Zayıfladım mı?
Zayıfladı.
Ama biraz daha var.
Ha biraz.
Evet, bir 5 kilo daha vermem lazım Allah'ın izniyle.
Epey. İnşallah.
Hep kilo, derdimiz kilo. Bir şu kiloyu oturtamadık.
Ne yapalım?
Ne oluyor bilmiyoruz anne.
Yavaş yavaş Aydın'ım. Yavaş.
Geçen sene ne güzeldi. Yeme. Yeme, niye yedim ki?
Çok açtım bunu gözüm gibi.
Ay anne biraz aydınlık olsun. Olsun.
Ben hiç bunu açmıyorum. Hep onu.
Meyve de getirdim poşetin içinde, gördün mü?
Bakmadım. Çok teşekkür.
Ha, galeta getirdim, ilaçlarını getirdim.
Çok teşekkür. Sağ ol evladım.
Ha.
Kaçta damlattım. Şimdi bir saate bakayım. 9'a. 9'a 10 var. Şey, öbürü de bir saat sonra.
Öbürünü kaç. Tamam. İyi anne, ben gideyim yemek yiyeyim o zaman.
Tabii evladım.
Ama sen denize girmedin bugün. Saçın bozulur diye.
İşte akşamüstü üşendim.
Yok, saçın bozulur diyedir.
Saçımı sokmadan girebilirdim de.
Düşmüş zaten o böyle kabarıklığı.
Tabii Aydın.
Ama rahatladı değil mi ensen filan?
Ay vallahi rahatladı.
Ay kolay mı?
Kanam uzun saç bu sıcakta.
Yok belli. Yok yok. İyi anacığım, bir şey istiyor musun? Yarın gelirim.
Hiçbir şey.
Yarın ne günlerden söyle bakayım.
Cumartesi
Aa, Karababilli ne zaman geliyor Parslan Ares?
17'sinde, 16'sı.
Bir dakika. Yarın 12'si.
Bugün 13'ü. Yarın 13'ü.
Evet.
Yaş günü.
Evet. 13, 10, Salı günü. Ha?
Herhalde.